Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir futbol bulmacasına hepiniz hoş geldiniz. Ödüllerim en sevdiğiniz bulmacalardan olan sizlerle 16-17 farklı bulmacayı bulmaya çalışacağız. Gözlerimizi çalıştıracağız, zihnimizi çalıştıracağız. Daha fazla süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarda kaç doğru yaptınız, kaç yanlış yaptınız hepsini yazın ve başlayalım. Challenge 1. Evet, Ronaldo'yu bul diyor. Ronaldo, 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 Cristiano, Cristiano, Cristiano buldum ki. Gençler daha fazla süper beğeni patlaması yapmadan bir 15.000 like bekliyoruz sizlerden. Cevap 4. sıradan ikinci. Yes, 4. sıradan ikinci Ronaldo. Challenge 2. Ronaldo'yu bir daha bulun gençler. Ronaldo, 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 Ronaldo buldum. Gençler ikinci sıradan en sağdan ikinci. İkinci sıradan en sağdan ikinci. Challenge 3. 2 Ronaldo'yu bul diyor. 2 tane Ronaldo, 2 tane Ronaldo, 2 tane Ronaldo, 2 tane Ronaldo, 2 tane birini buldum. 2 tane Ronaldo, 2 tane Ronaldo, 2 tane Cristiano Johnson Ronaldo, 2 tane Cristiano Johnson Ronaldo buldum. Gençler en alt sıradan ikinci ve ikinci sıradan sağdan ikinci. Yes, yes. Double Ronaldo. Gittikçe zorlaşıyor aga. Evet gençler, Cristiano Ronaldo'yu bul. Evet, Ronaldo, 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 Ronaldo. Gözlerimiz yanıyordu Fuat'a be. Buldum. Görmüş olduğunuz gibi gençler ikinci sıradan tam ortası, ters olan. <laughs> Yeah. Formdayız, yardırıyoruz. Challenge 5. Cristiano Ronaldo'yu bulmamız lazım. Neredesin Ronaldo? Bugün full çekeceğiz baba, pes etmek yok. Yardırmasyon diyoruz. Nerede lan? Gençler 3. sıradan 4. Ronaldo. Yes. Sizler de buldunuz mu? Yazın yorumlara. Şimdiye ben 5'te 5 gidiyorum. Challenge 6. Ronaldo'yu bul abim diyor. Evet gençler, Cristiano neredesin? Cristiano neredesin? Cristiano buldum. Gençler arka sıradan sağ üçüncünün üstü. Yes. Challenge 7. Evet Ronaldo, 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 Ronaldo. Gözümüzden kaçmayacaksın koçum. Yine buldum gençler. Sizler de arayın. Gençler orta sıradan ikinci. En orta. Yes.
Ve challenge 8. Ronaldo'yu bul. Neredesin Ronaldo? Neredesin Ronaldo? Neredesin Ronaldo? Neredesin Ronaldo? Neredesin Cristiano Ronaldo? Buldum. En alttan 5. gençler. Yeah. En alttan 5. Cristiano. Challenge 9. Ronaldo'yu bul dedi. Bu sefer Neymar'ların içinden Ronaldo'yu bulacağız gençler. Ara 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 ara. Arıyorum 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 buluyorum. Gençler 3. sıradan ilki. Ve yes. Gönder hocam, full çekeceğiz dedik bugün. Challenge 10. Ronaldo'yu bul. Evet, bu zaten çok basit, hemen göze çarpıyor gençler. Sizler de bulursunuz. Biraz dinlenmiş olduk hem. İkinci sıradan en sonuncu. Ve sıradakini gönder hocam. 11'de 11 için. Ronaldo'yu bul. Evet gençler, nerede Cristiano? Nerede Cristiano? Nerede Cristiano? Buldum. Bu da basit bence, iyi saklayamamış. İkinci sıradan en sağdan ikinci. Ronaldo bulundun. Ronaldo bulundun. Challenge 12. Evet, Ronaldo'yu bul diyor gençler. Bu sefer biraz karışık. O biraz kafamızı yoracak. Ronaldo'cum neredesin? Ronaldo'cum neredesin? Ronaldo'cum neredesin? Ronaldo'cum neredesin? Aga be! İlk defa bulamadım. Challenge 13. Evet, Ronaldo'yu bul dedi gençler. Vay be, bir tane yanlış yaptım la. Orada nasıl gözüme çarpmadı o ya? Gençler 3. sıradan 4. Evet, 3. sıradan 4. Ronaldo. Bir yanlışla gidiyoruz. Challenge 14. Ronaldo, Cristiano, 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 Cristiano. Aha, nerede Ronaldo gençler? Evet, benim kafa yorulmaya başladı. Aa, göremedim be. İkinci yanlışımı yaptım. Challenge 15. Gençler gözlerim yorulmaya başladı, o yüzden bulamıyorum. Evet, challenge 15. Buldum bu sefer. Gençler 3. sıradan 4. Ronaldo orada saklanıyordu. İki yanlışla gidiyoruz. Haydi bakalım. 3 farkı bul dedi. Evet. Birini buldum.
Sonra şöyle bakıyoruz. Tamam mı? Birini daha buldum. Devam bakalım. Şöyle ellere, ayaklara, yerdeki şişelere, arka taraflara. Hocam birini daha buldum. Evet. 3'te 3 geliyor. Gençler birincisi Ronaldo'nun yanındaki bonus kafanın saçı yok. İkincisi Ronaldo'nun 3 parmağı var. 2 olması lazım ve şişe yok masadaki bir tane. Evet, birincisi şişe. İkincisi Gustavo'nun saçlar. Üçüncüsü Ronaldo'nun parmağı. 3'te 3. Güzel. Gönder hocam. Challenge 2. Evet, yanlış Ronaldo'yu bul dedi gençler. Tık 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 buldum. Biraz zor bence. Haydi gençler, haydi arayın arayın arayın, bulun bulun bulun. 2, 4, 5, 6. Gençler 3. sıradan 6. Saçları uzun. Ve challenge 3. Neo Ankara'da Messi bul dedi gençler. Ankara, Ankara neredesin Ankara Messi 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 neredesin Ankara neredesin Ankara Messi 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 buldum. Gençler aşağı solda elleri açık mavi şapkanın üstündeki Messi. Yes. Challenge 4. Evet, Neymar'ı bul dedi gençler. Yanlış Neymar'ı bul dedi. Bakıyoruz şöyle bir saçlar maçlar yerinde, parmaklar, eller. Formaya bakıyoruz. Abi yanlışı bulamadım. Ana bulamadım gençler, onun biraz fazla saçı varmış. Bir hata daha geldi. 3 hata yaptım be. Hangisi Ballon d'Or? Oradan giriyoruz, oradan geçiyoruz, oradan bir daha geçiyoruz. Oradan geçemedik. Buradan geçiyoruz, buradan gidiyoruz, buradan gidiyoruz. Buldum. Gençler Benzema ya gidiyor. He? Benzema... Gençler Messi'ye gidiyormuş. Bilemedik. 4 yanlış bulmacam oldu be. 2 Messi'yi bul dedi. Birini buldum direkt. 2 Ankaralı Messi'yi bul dedi gençler. Ankara, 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 Ankara buldum. 2 Messi'yi de buldum. Birincisi en üst sıradan üçüncü. Diğeri de orta sıradan sağdan ikinci. Yes.
Challenge 7. Doğru gölgeyi bul. Evet, hemen bakalım. Şimdi o yanlış. O da yanlış. Şimdi hangisi buradan buldum. Doğru gölge gençler 2 numara. Yes. Hepsinde hata vardı. 2 numara doğruydu. Challenge 8. 2 Messi ve 2 Ronaldo'yu bul. Oha. Gittikçe zorlaşıyoruz baba. 1 Messi. 1 Ronaldo. 2 Messi. İkinci Ronaldo'yu da buldum. Gençler birinci sırada, ikinci sırada en sağdaki Messi. En alt sıradaki Messi, işte dördünde buldum ama sayana kadar süre bitti. Ama dördünde buldum. Ve gençler sona geliyoruz. Sizlerle toplam 23 tane bulmaca çözdük gençler ve 4 yanlış yaptım ben. Siz yorumlara yazın bakalım 23'te kaç yaptınız? Full çekenler oldu mu harbiden? Daha fazla süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bol bol bekliyorum gençler. Dünkü Emrecan'la gelen eğlence videomuzu mutlaka izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Görüşürüz man.